Umarım bu sürpriz onunla beni birbirimize daha da yakınlaştırır Akşat. Böyle umuyorum.
Hayır Guddan, hayır. Revati'ye güvenmende sana katılmıyorum. Bence hata yapıyorsun.
Her şeyi düzeltebilmek için Revati'ye güvenmek zorundayım Akşat. Bundan başka bir şey yapamam zaten. Ve sen hep gereğinden fazla düşünüyorsun. Her şey yoluna girecek.
Seni sevdiğimden dolayı fazla düşünüyorum. Umarım güvenini tekrar kırmaz. Seni bir daha acı çekerken görmeye dayanamam.
Bana bir şey olmayacak. Her şey iyi olacak. Çünkü Tanrı bizi koruyor Akşat. Bundan eminim.
Öyle diyorsan.
<laughs>
Hayır, sorun değil. Guddan çok güzel görünüyor. Sonunda yüzüne neşe geldi. Çok şükür.
Evet baba.
Anne?
Affedersiniz. Aslında elbiselerimiz çok benziyor. Ondan karıştırdı herhalde.
Bu çok iyi. Gelinimin en yakın zamanda anne olacağına işaret ediyor. Tanrım, Durga ve Kishora da anne baba oluyor. Lütfen oğlum ve gelinimin de çocuğu olsun.
Tanrı'ya istediğin kadar dua et ihtiyar. Çünkü Hindistan'daki en genç kayınvalideyi yakında bir sürpriz bekliyor olacak. Ve o sürpriz sayesinde ablam ve Akşat abinin hayatı daha kötüye gidecek.
Lakshmi, Par ve Revati kesin bir şeyler planlıyor. Yanlış giden bir şey var. Bence anneme söylemeliyiz. Gel.
Canım, bir an önce bu hayırlı vakit daralmadan törene başlamalıyız. Otur, oturun.
E, babaanne.
Nereye gidiyorsun?
Babaanne, annemle önemli bir şey konuşmak istiyoruz.
Sonra konuşursunuz.
Ama...
Bütün dileklerin en iyisi için sana sığınıyoruz. Bilgeliğe ve güzelliğe sahip olana selam olsun. Tanrı'yı hatırlayan bütün herkes kötü niyetlerden arınsın. Evet, baştan aşağıya herkes kötü niyetlerden arınsın. Şimdi törenin bir sonraki aşamasına geçiyoruz. İkiniz de ayağa kalkın ve elinizde tepsiyi tutun. Tanrı'ya şükürler olsun.
Şükürler olsun.
Tanrı'ya şükürler olsun.
Tanrı'ya şükürler olsun.
Bütün aile fertleri tepsiye dokunsun ve devam edelim. Hadi buyurun.
Buyurun.
Gelin. Durdurun şunu hadi.
Bu ne saçmalık? Sen de kimsin?
Sen tören yaptığımızı görmüyor musun burada? Ama geçmişsin ortalıkta hoplayıp zıplıyorsun. Defol git buradan.
Hadi şimdi. Gidin buradan.
Anlamadın mı sen beni? Git diyorum sana. Burada durma artık. Çekil önümden hadi. Defol git şimdi buradan. Seni burada istemiyorum.
Aa sen. Hemen elini indir. Yoksa o elini keserim.
Benim evimde benimle böyle konuşmaya nasıl cüret edersin sen? Çık git buradan hadi. Çık dedim.
Sakın öyle bir hataya düşmeyin.
Saru.
Ona hem kötü davranıyorsunuz hem de evden atmak istiyorsunuz, öyle mi? Bakın, o da bu ailenin bir parçası.
Öncelikle sen burada ne arıyorsun? İkincisi bu kim? Nasıl ailemizden biri olabilir? İzah et bakalım bana bu durumu.
Sizi ailenizin bir diğer ferdiyle tanıştırmak istiyorum. Ama bana teşekkür etmek yerine... Eyci, bana sinirleniyorsun öyle mi? Aa, ne yapacağız şimdi?
Saru ne demek istiyorsun? Anlat, daha açık konuş hadi. Kim bu?
Hayır Eyci, şimdilik bir şey söylemeyeceğim. Benim yerime kendisi anlatsın. Bak o zaman her şeyi anlayacaksınız.
Bu kim böyle? Ve neden burada?
Seni cılız kadın. Söylesene derdin ne senin? Benim bir ismim var. Alişa. Alişa Antara Cinda. Ben Akşat'ın ve onun ilk karısı Antara'nın tek kızıyım.
Annemin adını ikinci adım olarak kullanıyorum. Çünkü babamın aksine o beni asla terk etmedi. Ve maalesef soyadını kullanmak zorunda kalıyorum çünkü onun kızıyım, değil mi? Neden öyle heykel gibi dikildin? Aa, bir de sen çok sıskasın. Hadi git de mumları yak. Töreninize devam edin ve bana sıcak bir karşılama yapın. Çünkü ben bunu hak ediyorum.
Tanrım, neler oluyor? Antara ve benim hiç çocuğum olmadı. Saçmalamayı bırak. Bana gerçekleri anlat. Sen kimsin? Bizden ne istiyorsun? Neden buraya geldin? Bunu bir şaka mı zannediyorsun? Sarasvati ve sen burada olay çıkarmaya çalışıyorsanız sizi uyarıyorum, çok büyük bir hata yapıyorsunuz. Artık her kimsen ve her ne amaçlıyorsan buna izin vermem. Ve Sarasvati, senin bu eve geri dönmeye hakkın yok. Amacın ne söyle bana. Bu aileye zarar verirsen karşılığında ne alacağını gayet iyi biliyorsun. Bana bunu açıklayın şimdi.
Eyci, bu yüzden Antara bana doğum belgesini ve hastane raporlarını verdi. Alişa'nın senin ve Antara'nın kızı olduğunu kanıtlamam için. Ben sadece sana yardım etmeye çalışmıştım. Bu aileye zarar verince elime hiçbir şey geçmez. Sadece kızı evine getirdim, o kadar. Buraya geldiğim için gerçekten üzgünüm, tamam mı? Ha? Kendinize çok önem veriyorsunuz belli ki. Bunu görüyorum. Ben kendi eşimle mutluyum. Aslında bana Alişa'nın sorumluluğunu veren Antara'nın kendisi. Ona bir şey olursa Alişa ile ilgilenmemi istedi yani. Antara bana zamanında çok yardım etti. Reddedemedim. Ve Antara artık aramızda olmadığına göre onun dileğini yerine getirmiş oldum, değil mi? Bana yaptıklarının karşılığını ödedim işte. Eyci, mutlu oldun mu olmadın mı bilmiyorum ama bu senin kızın. Onunla ilgilenmek zorundasın.
Ne diyorsun? Bu doğru olamaz. Antara yıllar önce araba kazasında öldü.
Babaanne, Antara o zamanlar hamileydi.
Sizden uzaklaşıp kızını uzaklarda doğurdu çünkü. Bunu yapmak zorundaydı. Bu arada Antara'nın senin niyetinden haberi vardı Eiji. Kız doğmadan ona bakmayı reddedeceğini zaten çok iyi biliyordu. Doğduktan sonra onu asla kabullenemeyecektin. Bu yüzden bana doğum belgesini ve evraklarını verdi. O senin kızın Eiji.
Saçmalık bu. Şehir hastanesi.
Hepsi gerçek Eiji. Aldatmaca falan değil. Sahte değiller. Eiji, raporlar sende kalabilir istersen. Bende zaten kopyaları var onların. İstersen incelersin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.